Hayırlı zaman dilimleri diliyorum hepinize inşallah ve hadis dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazdan tehzip dönemini anlatacağız. Tehzip döneminden önce derleme eserler, mukayese eserler, müstedrek eserlerden bir önceki ders videomuzda bahsetmiştik. Şimdi etraf çalışmasından bahsedeceğiz. Şu şekilde söylemiştik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle açalım. Temel hadis kaynakları üzerinde yapılan çalışmalar demiştik. Müstedrek, müstahreci anlatmıştık. Daha sonrasında derleme eserleri anlatmıştık. Mukayese eserleri anlatmıştık. Genellikle ÖSYM bu alanlardan sorularını soruyor. Etraf çalışması. Etraf çalışmasına tekrardan bu dersimizi şuradan hemen bir ders videolarımız birbirine bağlantılı arkadaşlar. Etraf çalışmasını şuradan biliyorsunuz ki alel ebvab, alel rical konularımızı işlemiştik ve üzerinde çok durmuştuk. Etraf neydi arkadaşlar? Alel rical türündendi. Taraf ve baş demekti. Sözlük anlamında kullanılıyordu. Baş kısmı veriliyor hadislerin, sonra başka kanallara veriliyor. Yani hadisin tamamı yok. Uzmanlar için karşılaştırma yerindeydi. Şimdi de deniliyor ki etraf çalışmalarını kimler yapmıştır? Tekrardan neydi? Etraf çalışması, sözlük çalışması, işinde uzman olanların yaptığı farklı kanallar. Yani bir hadisi veriliyor, arkasına farklı kanalları veriliyordu. Etraf çalışmasından soru bekliyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Nasıl sorarlar? Hadisi verir başka kaynağı. Mesela diyelim ki biliyorsunuz ki ilk hadis bütün kaynaklarda ameller niyetlere göredir. Bu verilir. Bunun farklı kanalları verilir. ÖSYM genellikle salt bir soru sormuyor. Her zaman bir örnek üzerinden soruyor. Dediğim gibi etraf çalışmasından diğer hocalarımızın da hem görüşü etraf çalışmasından soru beklemeleri. Dikkat diyoruz. Kimler bunu alanda kitaplarını çıkartmıştır? Halef el-Vasıtı ile Ebu Mesud Dımeşki arkadaşlar ilk Etraf-ı Sahihayn kitabını çıkartmışlardır. İbnül Keyserani de arkadaşlar Etrafül Kütübü Sitte yani etraf çalışmasını yapmıştır. Bunlar neydi? Mukayese eserler, müstedrek eserler. Yani bu Tirmizi, Buhari'den sonra oluşan eserlerdi. Ne demiştik? Şöyle düşünelim arkadaşlar. Tespit dönemi, tedvin dönemi, tasnif dönemindeki alimler, özellikle tasnif döneminde Buhariler, Müslimlerin yetiştiği o dönemler. İşte bu dönemde ne oluyor aslında? Hepsi tamamlamış, bütün her şeyi tamamlamış oluyor. Onlardan sonra ya bunların kitaplarını güçlendirecekler, ya derleme eser çıkartılacaklar, ya etraf çalışmaları olacak, ya da böyle ziyade eklenecek. Ne dedik? Mesela mukayese eser. Ne olmuş? Fazlalıklar çıkartılmış, yeni bir kitap oluşturulmuş. Etraf çalışması yapılmış. Sonra müstedrek, müstahreç. Bunlar yani mantığını kavrarsak daha iyi anlarız arkadaşlar. Tahriç çalışmasına bakalım. Tahriç çalışması nedir?
Tahriç zannımca çıkmıştı. ÖSYM sormuştu. Örnek verip bu nedir diye. Bir hadis kitabında yer alanları, hadisleri temel hadis kaynaklardaki yerlerini araştırarak onların tenkit ve değerlendirmesini yapmak demektir. Yani aslında kaynağını tespit etmek. Tekrardan okuyalım. Bir hadis kitabında yer alan hadisleri temel hadis kaynaklarındaki yerlerini araştırarak onların tenkit ve değerlendirmesini yapmak. 2018'de çıkmış bir örnek üzerinden sorulmuş. Cemalettin Eyzeylani arkadaşlar Nasbur Raisi var. Zeynettin el-Iraki zaten ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar başka alime çıkartmış oldukları kitaplar üzerine tenkit ve değerlendirmesini yapılıyor. Tahriç deyince tenkit ve değerlendirme olarak aklımıza kalsın. Hatta direkt bu ismi verdi. Zeynettin el-Iraki'nin El-Muni kitabında işte İhya Ulumuddin Gazali'nin bunun üzerine tenkit ve değerlendirmesi yapması çalışması nedir diye soru sorulmuştu. Tahriç. Tahriç neymiş? Tenkit değerlendirmesi. Bir hadis kitabında yer alan hadislerin temel hadis kaynaktaki yerlerini araştırarak onların tenkit ve değerlendirmesini yapmak. Aslında kaynağını tespit etmek, tenkit ve değerlendirme. Örnek üzerinden sorulmuş nedir? Bakın örneği de bilin diyor. Çok çok önemli. ÖSYM biraz zorluyor bazı konularda. İbn Hacer Askalani'nin de Telhisül Habiri var. Zemahşeri ve Nebevi üzerine yapmış tenkit ve değerlendirmesini. Dediğimiz gibi Cemalettin, Zeynettin, İbn Hacer. Örneği bilirseniz El-Muğni dersiniz ki El-Muğni zaten tahriç çalışmasıdır. Tekrardan söyleyeyim. Cemalettin Ez-Zeylani arkadaşlar. Zeynettin El-Iraki, İbn Hacer, Cemalettin Nasbur Raisi, Zeynettin el-Iraki soruldu zaten. İbni Hacer Askalani arkadaşlar. Bu sefer de ne var? İbni Hacer Telhisül Haberini Zemahşeri ve Nebevi'nin üzerine tenkit ve değerlendirmesini yaptı. Bu çalışmanın ismi nedir? Cevap tahriç çalışmasıdır. Buraya dikkat. Belirli konularla ilgili yapılan çalışmalar arkadaşlar. Tergip ve terhip. Tergip rağbet demektir. Terhip ise sakındırılan demektir. İyiliğe teşvik, kötülükten sakındırmak demektir. El-Münzir çıkartıyor bu alanda kitabını. Bunu bilelim. Ve Riyazus Salihin, yani bakın ne dedik? Buhari, Müslim'den sonra artık yeni bir oluşum kitabı yok. Ya bunlara tenkit değerlendirmeleri yapılmış, buna tahriç çalışması denilmiş. Yahut da güçlendirilmiş, buna müstahreç denilmiş. Eklemeler yapılmış, müstedrek demiş. Mukayese, ziyadelik eklenmiş. Yani artık bu dönemden sonraki olanlar güçlendirme, işte süslemek tarzında. Riyazus Salihine bakalım.
Zaten bu çok çok önemli. Genellikle şıkların arasında görürsünüz. Nebevi'ye ait Salihlerin Bahçesi demek. Kitabın tam ismi Riyazu Salih min Hadisi Seyyidül Mürselin. 1900 hadis var arkadaşlar. Riyazu Salihin içinde ayetler var, hadisler var, toplumdan bahsediyor, fert olarak kurallar, günümüzde de ilgili kuralların birçoğu Riyazu Salihin'de geçmektedir. Kütüb-i Sitte'den alınmış ve 13. yüzyılda yazılmış. Zaten Riyazu Salihin'i bilelim arkadaşlar, Nebevi'ye ait olduğunu. Halk arasında yaygın olan hadisleri toplayan çalışmalar olmuş bu dönemlerde. Zerkeşi'nin tezkirası var. İlk Zerkeşi tezkirasında aslında birçok hadistense böyle sözler de olmuş. Ama halk arasında yaygın olmuş Zerkeşi'nin tezkirası arkadaşlar. Sehavi'nin var Mekasidül Hasene, sahih, zayıf, mevzu birçok şey içerisinde var arkadaşlar. Mekasidül kitabında. Hatta halk arasında çok meşhur olmuş ama içinde zayıf da varmış ama Sehavi'ninkisi meşhur olmuş. Sehavi meşhur olmuş. Sehavi meşhur olmuş. Mesela bunu da soru. Halk arasında yaygın olan eserler hangileridir? Zerkeşi'nin tezkirası, Sehavi'nin de Mekasidül. Buradan kalan Zerkeşi, tezkira. Şu şekilde yapabiliriz. İşte sarhoş olduğu tezkirada Sehavi yanıldı. Bu şekilde aklımızda kalabilir. La aslele terimi önemli bu kitabın içinde Mekasidün. Ne deniliyor? Bu kelime ne demektir? Zikredilen sözün senedi hiçbir hadis kitabında bulunamamışsa böyle tarif edilmiş, böyle de yapılmış arkadaşlar. Acluni'ninkisi var arkadaşlar. Keşfül Hafa. Bu da halk arasında dolaşanlar hadis mi değil mi üzerine Acluni bir çalışma yapmış arkadaşlar. 3281 hadis var. İçine de şöyle bir şey yazmış. Bu hadis değilse leyse bir hadis, bu hadis değildir. Ne yapar ÖSYM? Leyse bir hadis sözünü verir. Halk arasında dolaşanlar hadis mi değil mi üzerine yapılan ve leyse bir hadis sözü olan kitap hangisidir? Keşfül Hafa arkadaşlar. İbn Hacer de bunun üzerine bir şerh çalışması yapmıştır. Bunu da bilelim. Lealil Mansura arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde tekrar etmek istiyorum. Ne dedik arkadaşlar? Tamamlayıcı eserler. Yani Tirmizi, Buhari'den sonra artık yeni bir oluşum yok. Eklemişler, güçlendirmişler. Mesela ne diyoruz arkadaşlar? Tamamlayıcı eserler mesela. İki tane tamamlayıcı eserimiz var. Müstedrek, müstahraç. Müstahreç güçlendirmek, müstedrek ilave ek. Bunlar bir önceki videomuzda anlatmıştık. Sonra ne olmuş? Anlattık müstedrek. Sonra derleme eserler yapılmış. Sahihayn üzerine. Sahihayn neydi? Müslim, Buhari. Kütüb-ü Sitte üzerine yapılmışlar arkadaşlar derleme eserler. Kütüb-ü Sitte ile diğer hadisler karşılaştırmış. Mukayese eserler yapılmış. Yani hadislere ziyadelikler. Mesela fazla olanları çıkartmışlar. Yeni bir kitap yapmışlar. Sonra etraf çalışması yapmışlar. O işinde uzman olanların çalışması gerektiren bir çalışma. Tahriç çalışması yapılmış. Belirli konular üzerine yapılmış. Halk arasında yaygın olan hadisler toplanılmış.
Burada Aclunili'ye de bitirdik. Burası bence önemli. ÖSYM bu alandan sormuş. Bir önceki videomuzu, bu videomuzu birkaç kere izleyin inşallah. Hemen dönemlerden devam edelim arkadaşlar. Ne demiştik? Hadis ilminin geçirdiği aşamalar vardı. Bununla bağlantılı gitmiştik. 3 videoda bunlar hep bağlantılı. Bu dönemler 4 taneydi. Tesbit, tedvin, tasnif ve tehzip dönemiydi. Tesbit dönemi Peygamber Efendimiz ve sahabe demiştik. Hadisler bu dönemde tespit edilmiş. Tedvin döneminde ise Emeviler dönemi ve Tabi'in dönemi. Bu dönemde ne olmuş? Tespit edilmiş diye getirin demişler. Hadisleri büyük divanlara yazalım. Büyük divanlara yazılmıştır. Tasnif döneminde ne olmuş? Daha önce gelişi güzel yazılmış olan hadisler sınıflandırılmış. Aslında hepsi yazılmış, tespit edilmiş, yazılmış büyük divanlara ve ayırt edilmiş. Bu dönemde ne olacak? Artık süsleyecekler. Yani yapmışlar. Bu dönem müteahhirin, bu dönem mütekaddimin dönemi. ÖSYM tedvin dönemini sormuş. Hatta şu şekilde sormuş. Bir önceki dönemde gelişi güzel, yani gelişi güzel kaydettikleri dönem hangisidir? Tedvin. Yani gelişi güzel kaydetmişler. Ne dedik? Peygamber Efendimiz sahabe. Hadisler tespit ediliyor. Sonra Emeviler döneminde diyor ki getirin şu tespit edilen hadisleri büyük divanlara yazalım diyor. O da yazıldıktan sonra tasnif dönemi geliyor. Etbu tabi'in dönemi. Diyor ki gelişi güzel yazıldı ama insanlar ihtiyaçlarına göre bizden hadis isterse hangisini bulacağız? Hepsini alanlarına göre ayırt edelim diyor. Aslında hepsi yapılmış oluyor. Bu döneme aslında bir şey kalmadı. Diyor ki biz de bu dönemde süsleyelim diyor. Şimdi tehzip döneminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu dönemde biliyorsunuz ki iki şekilde bir ayırt etmişiz. Mütekaddimin döneminde senet var, müteahhirin döneminde senetsiz. Yani bu neymiş? Senet, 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 senetsiz. Senet kavramını birkaç örnekle birinci videomuzda anlattık arkadaşlar. Şimdi senet müteahhirin döneminde senetsiz, mütekaddimin döneminde senet. Burada tezhip dönemine şimdi geçmeden önce diyor ki senet ve senetsiz arasında bir geçişte bir alim vardır. İsmi Begavi'dir arkadaşlar. Müteahhiruna geçişte arkadaşlar bir eser yazıyor. Senetsiz ilk defa çok meşhur, buradan soru gelebilir Begavi'den. Derleme kitabı çıkartıyor. Mesabihus Sünen'de zaten derleme kitabını görmüştük. Yani aslında geçiş döneminde yazılan ilk eser Begavi'de aittir arkadaşlar. Senetsiz yazmış ilk defa. Kitabının ismi Mesabihus Sünen. Sadece müellifin kaynaklarını belirtmiş. Senet kavramını birinci videoda çok detaylı anlatmıştık. Tezhip dönemi ne demektir değinelim. Süslemek, fazlaları atarak ıslah etmek demektir. ÖSYM tedvin dönemini sorduğunda aynı bu kalıbı aldı, hangi dönemdir diye sordu. Tezhip döneminden de soru gelebilir. Neymiş? Süslemek, fazlalıkları atarak ıslah etmek demektir. Bu dönemde ne yapılmış? Şerh çalışmaları yapılmış. Yani mesela ÖSYM der ki 4 dönemde hangisinde şerh çalışması vardır? Şerh çalışması var mı? Yok. Şerh çalışması var mı? Yok. Şerh çalışması var mı? Yok. Bu dönemde var. Ne yapar ÖSYM? Buradan sorar.
Şimdi ne yapılıyor? Şerh ve haşiye ikisinin de Arapça manası açıklaması, ikisini de açıklamak demek. Talik ise not almak demek. Bu dönemde bakıyoruz ki hadisler şerh, haşiye yapılmış, talikler not alınmış. Yani talik nedir? Arapça kitaplarınız varsa genelde ellerinizde Arapça kitapların kenarlarında şöyle notlar vardır uzun. Hatta biz o notları bile bazen değerlendiririz. Bazı alimlerimiz oraya çok ince bilgiler vermişlerdir. İşte etrafında o kenarlardaki notları biz talik diyoruz arkadaşlar. Yani bu tezhip döneminde ne olmuş? Açıklanmış, not alınmış. Yani biz tezhip dönemini şerh dönemi olarak bileceğiz. Hicri 5. yüzyıldan günümüze kadar devam etmiştir. Şimdi şerh ne için yapılır? Bence ÖSYM şu şekilde sorabilir. Ben ÖSYM olsam şerh çalışmasını hakkında bilgi veririm. Hangi dönemleri diye soru sorarım. Halkın hadis anlama seviyesi düştükçe şerh yapılır denilmiş. Osmanlı döneminde bunu görüyoruz. Şerh yapılan konular nelerdir? Şerh dedik, tezhip dönemi dedik. Senet kısmında bulunan ravinin cerh ve tadil durumunu belirtmek için yapılırmış şerh. Hadisin anlamını şerh etmek için. Yani bazı kavramlar mesela Osmanlı'da bazı kavramlar bilinmiyormuş. Bu kavramlar üzerine garip ve zıt görünen kelimelerin izahı için yapılmış şerh. Hadislerden hüküm çıkartmak için de şerh yapılmış. İlk şerh çalışmasını Hicri 4. yüzyılda yapılmıştır. Kim yapmış? Hattabi yapmış. Ne? Ebu Davud'un Süneni ile Buhari'nin Cami-ü Sahihine yapmış. Ebu Davud'un Sünenini ilk sonra ismini değiştirmiş. Ne yapmış arkadaşlar? Maalimü Sünen yapmış kim? Hattabi. Buhari üzerine de yapmış ilk şerh çalışmasını. Nedir? Alamül Hadis. Burası bizim için önemli. ÖSYM sorduğu şerh çalışmasını Buhari, Müslim, biz bunların ikisine ne diyorduk? Müttefakun aleyh diyorduk, sahihayn diyorduk. Şimdi buradan soru geldi. Buraya güzel bir şifreli bir şekilde oturtturum. Buhari üzerine birçok şerh çalışmaları yapmıştır. Hattabi Alamul Hadis. Buhari'nin sahihine kim yapmış? Hattabi yapmış. Alamul Hadis. Hattabi Alamul Hadis. Bedrettin yapmış. Bedurettin tam söyleyemeyebilirim. Umdetül Kari. Umre'ye gittim, kaza ettim. Bedir'le karısı ya da bu şekilde de şifreleyebiliriz. Bedrettin karısı ile birlikte Ümre'ye gitti, kaza yaptı. Buhari onlara yardım etti. İbn Hacer fethetseydim bari kalbimi Buhari'ye karşı. İbn Hacer fethetseydim bari kalbimi Buhari'ye karşı. Bu şekilde. Kastalani İrşadü's Sari, kestane yedim, irşat oldum, Buhari'ye sari verdim.
Kirmani, sen benim kirvem ol şeklinde Kevakibü't Derari arkadaşlar. Bunları Hattabi, bakın bunlardan ÖSYM sonuç bu şekilde şifrelersek ancak aklımızda kalabilir. Çünkü çok ezber bilgi var. Şimdi Müslim'in üzerine yapalım. Çünkü Buhari Müslim çok çok önemli. Buhari Müslim'e ne dedik? Müttefakun aleyh dedik. Başka ne dedik? Sahihayn dedik. ÖSYM zaten hem müttefakun aleyhi sormuş hem Sahihayn'ı sormuş. Nebevi var arkadaşlar. Miraca çıktı, Müslüman oldu. Nebevi miraca çıktı, Müslüman oldu. Suyuti'nin dibacı var arkadaşlar. Su içtim, dibini gördüm, Müslüman oldum. Mazeri mulim, mazeretim var, muallim olmam gerek ve Müslüman olmam gerek. Taceddin ikinci kez miraca çıktı, Müslüman oldu. Taceddin Mihacül İttihat arkadaşlar. Kadı İyad el İkmali Elif Müslüman oldu. Bu şekilde yerleştirebiliriz. Peygamber Efendimiz'den günümüze kadar hadis tarihine bakalım arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'den günümüze kadar. Peygamber Efendimiz döneminde Mekke'deki Darül Erkam, Medine'deki Ashab-ı Suffe. Medreselere bakalım. Önce Darül Hadisler. İlk medrese Karahanlı döneminde Nişabur'da Ebu Bekir Sıbıgı tarafından. Daha sonra Büyük Selçuklu döneminde Nizamiye Medresesi oluyor. Bağdat ve Nişabur'da. Daha sonra Hicri 6. yüzyılda sadece Darül Hadisler, yani sadece hadis okulları açılıyor. İlk Darül Hadisler Dimeşk yani Şam, Kahire ve yine Dimeşk yani Şam'da oluyor. Dimeşk'teki Darül Hadis Nuriye Nurettin Zengin tarafından, Kahire'de arkadaşlar Darül Hadis Kamiliye Eyyubiler döneminde, yine Dimeşk Şam'da Darül Hadis Eşrefiye arkadaş. Eşrefiye Medresesi önemli çünkü İbni Hacer Nevevi burada yetişiyor. Buradan soru gelebilir Eşrefiye'den. Anadolu Selçuklularında ilk taş mescit yapılıyor Çankırı'da. Çifte minareli oluyor Sivas'ta. İnce minareli Konya. Osmanlı'da 1. Murat döneminde İznik, 3. padişahımız burada yapılıyor. 2. Murat Fatih Sultan Mehmet'in babası arkadaşlar Edirne'de yapıyor ilk medrese, yani Darül Hadisi. Üçüncüsü Süleymaniye medreseleri çok meşhur oluyor arkadaşlar. Şöyle tam çıkmadıysa. Hint kıtası bizim için Deybuli önemli. Hindistan kıtasındaki Deybuli Peygamber Efendimizin ilk defa arkadaşlar mektuplarını toplayan kişi ve kitap haline getiren kişidir. Deybuli bize sorulabilir. Kendisi Pakistanlı fakat o dönemde Hindistan, Pakistan olmadığı için Hint kıtası diyoruz arkadaşlar. Ali el-Müttaki kendisi de Hindistan'da Kenzül Umman'ı var. Dehlevi'nin Ellemat'ı var Hint kıtasından yine.
Sonra Şah Veliyullah var. Hindistan'ın en önemlisi aslında. Torunları Diobent Medresesi'ni kuruyor. Buradan bir soru gelebilir. Çünkü Diobent Medresesi Hanefi mezhebine bağlı. Medreseye sorular hangi mezhebe bağlıdır diye soru gelebilir arkadaşlar. 18. 19. yüzyılda diyoruz. 18 ve 19. yüzyılda da Keşmiri, Leknevi, Tahanevi, Fazlur Rahman. Buradan Deybuli ve medresenin hangi mezhebe bağlı olduğu soru gelebilir. Arap dünyasına bakalım. Muhammed Fuat Abdülbaki Buhari Müslim üzerine fihrist çalışması yapmış. Bir çalışma daha yapmış arkadaşlar. Ebu Lü'lü El-Lü'lü'ü vel Mercan Buhari Müslim ortak bir çalışma yapmış. Kasımi var arkadaşlar. Kavaidü't Tahdis arkadaşlar. Hadis kaidelerini toplamış. Cezai var. Dımeşk Tevcihün Nazar arkadaşlar. Biraz hızlı geçtim burayı. Hemen Osmanlı'daki hadis ilmine bakalım. Osmanlı'da Ahmet Ziyaettin Gümüşhane'yi görüyoruz arkadaşlar. Osmanlı'da büyük bir alim Gümüşhaneli oldu. İstanbul'a gelip ilim tahsiline devam etti. Garibül Hadis kitabını çıkarttı. Hadis Erben yani 40 hadisi çıkarttığını görüyoruz. Muhammed Zahid Kayseri var arkadaşlar. Kendisi Osmanlı'da çok büyük bir alim, dünya çapında tanınıyor. Eserlerini genellikle Arapça yazmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nde Babanzade Ahmet Nail ve öğrencisi Kamil Miras arkadaşlar. Bunlar Atatürk tarafından görevlendirmiş. Buhari'nin ilk Türkçe eserinde de ikisi şerh etmiştir. Atatürk görevlendiriyor arkadaşlar. Mehmet Sofuoğlu var arkadaşlar. Buhari üzerine şerh çalışması yapmış. Ahmet Davutoğlu var Müslüm'ün üzerine. İbrahim Koçaşlı arkadaşlar Ebu Davud'u ilk şerh çalışmasını yapmış. Nesai'ninkini ise bir komisyon yapmış. Şöyle bir soru gelebilir. Nesai'ninkini hangisi yapmıştır? Komisyon. Osman Zeki Molla ilk defa Tirmizi'yi şerh yapmış arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nde. Haydar Hatipoğlu ise İbn Mace Nihat Hatipoğlu'nun babasıdır. İbrahim Canan bizim için önemli. Kütüb-i Sitte'nin tamamını Türkçe'ye çevirmiş. Yani bunlar ilk çalışmalar Türkiye Cumhuriyeti'nde Osmanlı'da şeklinde gelirse. Fuat Sezgin bizim için önemli Türkiye Cumhuriyeti'nde hadis alanında ilk defa doktrinini alan kişidir. Buhari üzerine yapmış. Tayyip Okeç de bizim için önemli. Oryantalistlere bakalım arkadaşlar. Oryantalistlerde de Goldziher ile Wensinck arkadaşlar. Demiş ki ilk dönemdekiler hadisleri uydurdular demiş. Çünkü kendi görüşlerini güçlendirmek için bunu daha çok Şia ve Haricilere atfediyor. Demiş ki Şia ve Hariciler kendi görüşlerini güçlendirmek için ilk dönemdekiler yani o dönemdekilerin birçoğu hadisleri uydurmuştur. Kim demiş? Gold. Renkten aklınıza kalsın. Senetleri kabul etmemiş Gold. Hadislerin yasaklanmasını ehli rey, yazılmasına izin verilmesi ehli hadis olarak ifade etmiş. Bu görüşler verilir. Kimdir diye sorulur arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. Şurası sorulabilir. Senetleri kabul etmeyen, ilk dönemdekilerin uydurma olduğunu söyleyen kimdir? Gold olarak kalsın. Wensinck arkadaşlar Concordance isimli çalışması var.
Kütüb-ü Sitte üzerine bir fihris çalışması yapmış. Mucemül Müfehres arkadaşlar, bu kitap kime aittir diye gelebilir. Kütüb-ü Sitte üzerine yapmış olduğu bir çalışma. Şimdi arkadaşlar hadis ilim dallarına bakalım. Burası çok çok önemli. Buradan ÖSYM zaten sordu. Nesihi sordu. Şimdi hadis ilim dallarında arkadaşlar hemen bakalım. İhtilafül hadis, muhtelifül hadis, müşkülül hadis. Üçü de aynıdır. Ne demektir? Hadislerdeki anlaşılması zor olan ya da birbirine çelişkili gibi görünen ifadeleri konu edinen hadis bilim dalına denilir. Birbirleriyle zıt görünen hadisleri konu edinip değerlendiren ve zıtlığı çözmeye çalışan ilim dalıdır. Üçü de aynıdır. Buradan bu kavramı sormuşum. Hadisleri doğru anlamak için şarttır diyor. Bu hadis ilim dallarından devam ediyoruz. Bir de şu kavramı da verdim. Telfikül hadis kavramı sorulabilir. Zahirde çelişkili gibi görünen hadislerin aralarını telif etme işlemine ne denilmiş? Telfikül hadis denilir. Çelişkili, zıt, zıtlığı gideren neymiş? Üçü de aynıdır. ÖSYM kafanızı karıştırmak için üçünden birini sorabilir. Denilmiş ki arkadaşlar hadisler arasındaki ihtilafı gidermenin yolu dört tanedir. Birincisini denersin. Olmadıysa ikincisi. İkincisi olmadıysa üçüncüsü. Üçüncüsü olmadıysa dördüncüsü. Ama ÖSYM buradan örnekler üzerine sordu. Şimdi cem ve telife bakalım. Cem neymiş? Bir araya getirme, telif neymiş? Uzlaştırma. Aslında deniliyor ki cem Arapçada dağınık olan bir şeyleri bir araya getirme, telif ise uzlaştırma anlamına geliyor. Nedir? İhtilaflı olan hadislerin amel etme imkanını sağlar. Düşünün, çeşme yahut da su ile ilgili bir hadis var ama eksik bir bilgi var ve ihtilaflı. Başka bir hadis buluyorum, getiriyorum, ikisini tamamlıyorum, tam oluyor. İhtilafı giderdim, amel etme imkanını sağladım. ÖSYM ne yapar? Bir hadis verir. Ama böyle kapalı bir hadis ve ihtilaflı, su ile ilgili bir hadis var ama ben bundan bir şey anlamadım. Ben o suyu kullanacağım mı, kullanmayacağım mı? Başka bir hadis getiririm, o suyu kullanacaksın. Ha, ihtilafı kaldırdım. Ne yaptım? Amel etme imkanını sağladım. ÖSYM iki hadis üzerinden bunu sorabilir. Çünkü Nesih'i aynı şekilde sordu. Biliyorsunuz ki genellikle hocalarımız bu örneği verir. 630 yılında Peygamber Efendimiz arkadaşlar hac için gittiğinde hacamat yaptıran birisinin orucunun bozulduğunu söylüyor. Sonra 632'de veda haccına gittiğinde kendisi kan veriyor, orucu bozulmuyor. Bu rivayeti bize yapan kim? Abdullah İbni Abbas. Demek ki ne oluyor? Kaldırılıyor buradaki hadis. Yürürlükten kaldırılan hükme mensuh, sonraki hükme nasih deniliyor. Yani biliyorsunuz ki nesih bizim tefsirde de önümüze çıkacak bir kavram. Arapçada yok etmek, ortadan kaldırmak, nakletmek, değiştirmek anlamlarına geliyor zaten nesih arkadaşlar. İslami ilimlerde nesihin tamamı aslında şer'i bir hükmün daha sonra gelen şer'i bir delille kaldırılması şeklindedir. Hepinizin de bildiği üzere.
Yürürlükten kaldırılan önceki hükme mensuh, öncekini yürürlükten kaldırılan sonraki hükme nasih denilir. Yani mensuh, nasih, ÖSYM örnek üzerinden nesihi sordu bu dallarından. Tercih nedir? Birini tercih etmek. Senetle, bu da diyor ki 4 tercihli olur. Yani tercih yani diyor ki bir takım ölçütlere dayanarak diğerini terk et, bir yerini tercih et diyor. Bu diyor ki 4 tanedir diyor. Senetle ya der ki senedini tercih edersin, ya metinini tercih edersin, ya hükümlerini ya da bir harici sebepten tercih edersin. Yani senin tercih etmen için de bir sebep olması gerekiyor. Yani ihtilaflıyı bırakıp diğerini tercih ediyorsan diyeceksin ki bu senet kuvvetli diye aldım, bu metin kuvvetli diye aldım demen gerek. ÖSYM bir örnek üzerinden sordu. Bunlardan örnek üzerinden soracak diye aklımıza kalsın. Tevakuf arkadaşlar, tam okuyamayabilirim. Karar vermemek, askıya almak, çekimser kalmak, tercih etmeyi gerektiren bir durumu yani delil ve karineler buluncaya kadar bekletmek. ÖSYM ne yapar? Buradan soru bekliyoruz. Ne yapar ÖSYM? Bir hadis verir. Der ki tam bulamamış, biraz beklemeye karar vermiş. Bunun cevabı nedir? Teva diye yazabiliriz arkadaşlar. Burası bizim için önemliydi. Devam edelim. Esbabül vürüd nedir arkadaşlar? Buralardan zaten bilin ki sorular var. Esbabül vürüd, hadislerin söyleniş sebepleri, hangi ortamlarda, ne amaçla söylendiklerini araştırır. Hadislerin daha iyi anlaşılması için hadislerle ilgili sıkıntının çözümü açısından önemlidir diyor. Hani biz sureleri tefsir yaparken ne diyoruz? Ya bu nerede indirildiği bizim için önemli. Bilmemiz o kadar önemli ki çünkü manasını daha iyi anlayalım diye. Tabii ki bunların üzerine şerh çalışmaları yapılmış. Suyuti El-Luma kitabı var ve İbn Hamza'nın da El Beyan ve Tarif kitabı vardır arkadaşlar bunun üzerine. Şimdi İlelül hadise bakalım. İlel illet demek zaten Arapça yaptıysanız bu kelimeyi çok duymuşsunuzdur. Sebep, hastalık, kusur demek. İlk bakışta diyor sahih gibi görünen hadislerde ancak derin bilgi ve tecrübe sahibi hadis uzmanlarının görebileceği gizli kusur anlamına gelir. Gizli kusuru taşıyan hadislere muallel veya malul hadiste denilir. ÖSYM bu bilgiyi verir. Nedir diye sorar arkadaşlar. Fıkhül hadise bakalım. Bir hadisin amacını söyleniş olarak ortaya çıkaran ilim dalıdır. Bakın sakın esbab-ül vürütle karıştırmayın. Burada diyor ki amacını, bir hadisin amacını söyleniş olarak ortaya çıkaran ilim dalıdır. Buradan gelebilir. Ebu Said el-Hudri örneği genellikle vefatına yakınken bir hadisi yanlış anlıyor. Vefatına yakınken o kadar güzel giyiniyor ki etrafındakiler diyor ki Niye bu kadar şık giyindin? O da diyor ki ben Resulullah Efendimiz'den böyle bir hadis duydum. Nasıl güzel giyinirseniz o şekilde. Sonra gidiyorlar bu hadisi Ayşe validemize soruyorlar. Ayşe validemiz ise aslında yanlış anladın. İşte insanlar nasıl yaşarlarsa öyle dirilecektir diye söylüyor. Bu aklımızda da kalsın. Garibül hadise bakalım. Garip arkadaşlar tek, yalnız kendi türü içerisinde benzeri olmayan, gurbette olan demektir. Az kullanıldığı, yaygın olmadığı ya da manası kapalı olduğu için anlaşılması zor kelimelerdir. Sene, sene, sene. Biliyorsunuz ki Resulullah Efendimiz'e bir hanım geliyor, yaşlı bir hanım. Biliyorsunuz ki Habeşli dilinde güzel, güzel, güzel demek. Bir şey oluyor, bir hadise geçiyor, uzun bir kıssa. Sadece sahabe de orada anlamıyor. Çünkü biz biliyoruz ki Arapçada güzel, Hasan, Hasan demek. Ama Resulullah Efendimiz orada işte Habeşli dilinde güzel, güzel diyor arkadaşlar. Bir olay geçiyor, uzun bir hadise. Sadece aklımızda bu şekilde kalsın. Garip. Biz bunu tefsirden de biliyoruz zaten. Tek, yalnız kendi türü içerisinde benzeri olmayan. ÖSYM bir örnek üzerinden de bunu sorabilir arkadaşlar. Garip kelimelere dair yazılmış günümüze ulaşan ilk kitap Ebu Übey Kasım'ın Garibül Hadisi'dir. 40 senede hazırlamış bunu. İbrahim İshak Harbi'nde Garibül Hadis. Zaten Garibül Hadis'ten tanırız. Zemahşeri'nin var. En mükemmelini ise Mecdüddin İbnül Esir'in oluşturmuştur. Kitabının ismi En Nihaye fi Garibül Hadis. Genellikle buradan bunların örnekleri sorulmuştur. Ve arkadaşlar buraya kadardı 3. dersimizin videosu. Bir sonraki dersimizde hadis usulünden devam edeceğiz. Bu bölümde önemli. Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı zaman dilimleri tekrardan diliyorum.